Arkadaşlar, şimdi mBlock programında diziler altında hareket blokları var demiştik. Görünüm blokları, hareket bloğu, görünüm bloğu, ses bloğu ve kalem bloğu var. Şimdi hareket bloğundaki alt kod bloklarını bir inceleyelim. Şimdi 10 adım git. Burada seçili olan kuklayı 10 adım ileriye hareket ettirir. Şimdi bizim 10 adım gide tıklayalım ve şuraya 100, 100 diye yazalım. Çünkü onu görmemiz zor olur. 100 adım dedik ve buraya bir kere çift tıklıyorum. Bakın ileri gittiğini gördünüz. 100 adım gitti aslında. Bakın şöyle düşünün. X ekseni şu an bu kukla için eksi 181'de, bakın şurada görünüyor. Mouse'umu takip ederseniz. 100 adım git dediğimde aslında eksi 81 oldu. 100 daha git dediğimde 181, pardon, 154, eksi 54, 100 daha gitti 46. Bu şekilde 100 adım 100 adım 146 şeklinde devam eder. X ekseni ve Y ekseni gibi düşünün burayı. İleri git 10 adım aslında kuklayı ileriye doğru götürür. İlerisi ne demek peki? Bunun ilerisi bu taraf mı? İşte şu taraf mı? Yukarı mı? Aşağı mı? Nasıl karar verir? Şöyle düşünün. Bu kuklanın ilerisi şurası da olabilir. Bakın yönünü ayarladım. Dikkat edin buraya. Panda'nın i harfine, information'ına tıkladım ve yönü 28 derece diye yukarıya doğru seçtim. Bakın ileri git dediğinizde bu sefer ne yapacak? Gördünüz mü? Yukarı doğru gidiyor. Yani yönünü ayarlayarak kuklanızı ileriye doğru 10 adım git, 100 adım git şeklinde hareketlendirebilirsiniz. Bu arada kuklam uçtu gitti, ekranın dışına gitti. Ne yapacağım? Şöyle yapacağım. X0 noktasına, Y0 noktasına gitti. Seçtim, tıkladım ve kuklam önüme geldi. Yoksa kaybediyorum kuklamı. Evet, 90 deyip şöyle, bu arada hiç uğraşmasak şöyle mi yapsak? 90 yönüne dön. Çift tıkladım, döndü. Evet. Bu şekilde hareket bloklarında 10 adım git. Bakın 15 derece dön. Bu şekilde arttırarak sağa doğru, sola doğru arttırarak bunlara tıkladığınızda hareketlendiğini görürsünüz. Ve burası bu kukla için geçerlidir. Yani burada bir kod attığınızda bu kod şu kuklaya aittir. İkinci bir kukla çizerseniz, bakın burada benim kuklam olsun. Çizdim. İkinci bir kukla çizdiğinizde bu kuklaya ait başka kodlar olur. Bakın seçtim, ona var. Fakat bunda yok. Her çizilen kukla ya da her eklenen kuklanın kodları kendine hastır. O yüzden bu noktaya dikkat edin. Şimdi şu kuklayı silelim, saçma sapan bir şey oldu. Evet. Şimdi sağa döndük, sola döndük. 90 derece yönüne dön dediğinizde kuklanızın yönünü bu ileriye doğru yapar.
Bu ayar. Bunu değiştirebilirsiniz. Eksi 90'a dön, 0'a dön, 180'e dön şeklinde. Ya da buraya bir değer girersiniz. Yani 56'ya dön de diyebilirsiniz. Tıkladığınızda bakın 56 dereceye döndü gibi. Böyle ayarlar yapılabilir. Peki 90 diyelim. Tekrar eski haline gelsin. Evet. X'e dön dediğinizde bakın fareye dön, pandaya dön, rastgele bir noktaya dön gibi şeyler olur. Bakın mesela fareye dön diyelim. Nasıl bir şey karşıma çıkacak? Şunu atalım. Fareye dön. Faremiz şurada dursun. Bakın fare burada. Bakın döndü. Yukarıya çıkarttım. Çift tıkladım. Ona döndü. O zaman şöyle yapalım. Olaylar tıklandığında algıla. Sürekli olarak fareye dönsün. Bakalım ne yapacak. Bakın görüyor musunuz? Fareye bakıyor. Ve pivot noktasından dönüyor. Evet. Bu şekilde uygulamalar yapılabilir. Fare okuna dön. İşte herhangi bir oyun yapıyorsanız topa dön. Kaleciye topa dönmesini söyleyebilirsiniz. Topun yönüne doğru döner. Buraya yeni bir kukla atarsınız. Yani topa dön. Kuklayı buraya seçebilirsiniz o kuklayı. Tıpkı pandaya dön dediği gibi kuklayı seçip kuklaya dön ya da başka bir şeye dön şeklinde ayarlamalar yapabilirsiniz. Yine harekete gelelim. Şimdi şu noktaya git demek x80 18, x80 y 18, işte x100 y eksi 100 noktasına git deyip buna tıkladığınızda bakın oraya gitti. Bakın 100'e eksi 100. Yani bir oyun yaparken ya da herhangi bir hareketlendirme yaparken böyle bir komut girdiğinizde o komut zamanı geldiğinde işletilir ve o noktaya gider. Oyun bittiğinde başa dön, baş noktaya git gibi ya da işte yılan oyunu yapıyorsunuz. Çarptı, çarptığında şu noktaya git. Başlangıç noktasına git. Kendinize bir başlangıç noktası belirlersiniz. Mesela başlangıç noktası şurası olsun. Bakın şu alt kısımda mouse'umun ekran üzerindeki konumu görünür. Mesela şurası başlangıç noktası olsun. 230'a 166'ymış. Mouse'umu hareket ettirdiğimde şurası değişiyor. İzleyin. Durdum. Evet. 215'e 149. Buraya dönmesini söyleyebilirsiniz kuklanıza gibi. Bu böyleydi. Fare okuna git. Sürekli bakın. Mesela bir hedef tahtası çizdiğinizi düşünün. Fare okuna git. Ne zaman gidecek? Tıklandığında gidecek ve sürekli gitmesini isteyeceğim tabii ki. Fare okunda devamlı olması gerekir. Yani mantık olarak öyle olmalı. İşte tıkladım. Evet, sürekli fare. Bakın bu bir hedef olduğunu düşünün bunun. İşte tıkladığımda da top atacak karşıya doğru gibi. Fare okuna gitmesini söylüyorum. İzliyor fare okumu. Böyle uygulamalar yapılıyor. Hareketten yine işte x'i arttır. X'i arttır. Bu kuklayı yönüne doğru arttırarak gider. Nasıl yani?
Şu tarafa doğru gidecek. Bakın x'i 10 arttır. Tıklıyorum arka arkaya. 10, 10, 10, 10 arttırıyor x'i. İşte x 0 olsun. Hop 0'a gitti. Şuraya koy. X 0 olsun. 0 oldu. Ama y değişmedi. Y 0 olsun. Evet, başlangıç noktasına döndü. Tam şurası başlangıç noktasına geldi. Kenara geldiysen sek ifadesi şunu söylüyor bize. Bakın çok küçük bir uygulama yapalım. Tıklandığında işte sürekli ileri doğru gitsin. İleri gitsin. Hatta 10 yapmayalım da 50 yapalım. Ya da 20 25 yapalım. Ya 30 yapalım. Biraz fazla olsun. Kenara geldiysen sek ve devamlı git. İleri git. Çalıştıralım. Bakın ne yapıyor. Yönü bu arada bozuk galiba bunun. Evet, yönü bozuk. Şöyle 90 derece yönüne dönsün. Bakalım ne yapacak. Sekmesini söyledi. Çalıştır dedim. Bakın görüyor musunuz? Kenara geldiğinde diğer tarafa bakın. 90 eksi 90, 90 eksi 90 şeklinde dönüyor. Bunu nerede kullanırız? Biz aslında bunu şöyle bir yerde kullanırız. Bakın bu kuklaya farklı bir yön veririz şöyle. Sürekli hareket etmesini, bu yöne doğru hareket etmesini söyleriz ve kenara geldiysen sek deriz. Bakın bu sefer gerçi köşelere çarptı. Biraz değiştirelim. Top, öyle bir uygulama da yapacağız. Toplar yukarıya çarpsın, sağa çarpsın, sola çarpsın. Şurada da bir nesnemiz olsun. Onu hareket ettirelim ve vuralım gibi. Böyle bir uygulama yapılabilir. Bu arada çok hızlı gidiyor. Yavaşlatabilirsiniz. Bekle komutu ekleyerek. Biraz daha yavaş gider ama. Hani 0.3 ideal, smooth görüntü için ideal oluyor. İşte gitmiş gibi düşünün bunu. Hareket blokları böyle. Kuklanın şekli sağa sola dönebilsin dediğinizde bu sefer karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Bakın. Bakın bu sefer ters dönmedi. Sağa sola dönebilsin dedik çünkü. Kuklayı aynalıyor aslında kendi içinde. Sağa sola dönebilsin ya da hiç dönmesin. Her yöne dönebilsin gibi özellikleri var. Buradan ayarlanabilir. X'in konumunu okuyabilirsiniz. Yani X'i şuraya yaz, Y'yi şuraya yaz demek için Y'nin konumunu veya yönünü okuyabilirsiniz. Yön değeri şu an 90. İşte biraz daha döndüğünde tekrar eksi 90 şeklinde yönünü okuyup kuklanın hangi yöne doğru baktığını ayarlayabilirsiniz. Hareket böyle. Videomuzun çok uzamasını da istemiyorum. Görünüm menüsünde kuklaya bir şeyler söyletebilirsiniz. Bakın merhaba de dediğimde kukla zamanı gelince merhaba der. Bunu söyler. İşte 2 saniye merhaba de. Düşün. Düşündüğünü söyle gibi görün, gizlen seçenekleri vardır. Yani ne zaman bu kukla görünsün, bu kukla gizlensin. Kuklayı kılıklarını değiştirebilirsiniz. Mesela her bir saniyede bir A kılığına B kılığına geç şeklinde değiştirebilirsiniz. Yine sonraki kılığa geçi seçerseniz yürüme efektinin olduğunu görürsünüz. Bakın. Görüyor musunuz? Yürüme oldu. Çünkü her kılıkta bir sonraki kılığa geçiyor. Zaten kılıklarda da bakın seçiyor sürekli. Arka arkaya kendi kendine seçtiğini görüyorsunuz. Çünkü öyle söyledik. Görünüm menüsü böyle. Bir renk etkisini arttır, azalt gibi seçenekler var. Bunlar kuklanın üzerindeki renkleri değiştirmenizi sağlıyor. Mesela %25 arttırı koyalım şuraya, ne yapacak? Durduralım ve çalıştıralım. Bakın farklı renklere bürünüyor. Yanar döner toplar yapmak için falan kullanılabilir veya tıklanan bir yere işte renk etkisini arttır, tıklandığı anlaşılsın gibi seçenekler yapılabilir. Büyüklüğünü büyütüp küçültebilirsiniz. Mesela bir kuklayı küçültürseniz sürekli geriye doğru gittiği hissi uyanır. Mesela büyüklüğü bir saniye 10 birim büyüt, 10 birim. Bu arada şöyle eksi 10 birim diyelim. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Evet, çalıştırdım şu an. Bakın gidiyor sanki kukla o tarafa doğru. Arkaya da döndürürseniz daha farklı bir görüntü elde edersiniz. 10 birim büyüterek gitsin. Bakın sanki bu tarafa doğru çapraz geliyormuş hissi ne kapılıyorsunuz. 3 boyutlu bir görsel oluşturabilirsiniz bu şekilde. Bir katman alta git dediğimizde önündeki herhangi başka bir kukla veya katmandan aşağı doğru gider. Yani o onun arkasına geçer veya eksi bir katman alta git dediğinizde bir öne gelir gibi seçenekler. Kılık numarası zaman bazen kılık numaralarına ihtiyaç duyarsınız. Hani birinci kılık, ikinci kılık. Birinci kılıktaysa 2'ye, 2'de ise 1'e geç veya işte şöyle şöyle olduğunda 1'i ayarla, böyle böyle olduğunda 2'ye ayarla gibi kılık numarası neyse ona göre kararlar verebilirsiniz. Dekorun adını, büyüklüğünü, hani büyüklük oranını öğrenmeniz gerekebilir. Bu şekilde kuklalara ait görünüm özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Sesler, ses özellikleri şöyle. Bir kukla yürürken mesela ayak sesini duyduğumuzu düşünelim. Şu büyütmeyi kaldıralım. Mesela işte şu sesi çalsın. Hani kukla bir şey yediğini düşünün. Eat yazıyor. Kuklanın bir şey yediğini düşünün. Böyle bir ses bu. Peki çaldıralım. Bakalım nasıl bir şey. Hareket ettirelim. Aslında yürümüş gibi bir şey oldu. Yani bu bir ayak sesi değil ama olabilir. Evet. Bu şekilde sesleri çaldırabiliyorsunuz. Yeni sesleri şuradan eklersiniz. Yani kütüphaneye gidersiniz. Bir tane sesi seçersiniz. Tamama basarsınız. O ses arkaya eklenir. Bakın eat sesi alien sesi gibi. Umarım iğrenç bir ses değildir. Bakın alien sesini, eat sesini çal. Alien sesini çal dedim şimdi.
Evet. Gibi. Burada farklı sesleri kendiniz de ekleyebilirsiniz. Yani seslere tıkladığınızda şuradan ekleyebilirsiniz veya şuradan bir yeni ses kaydı yapabilirsiniz. Buraya sesler sırasıyla gelir ve kod bloğunu da şurada seçerek ekleyebilirsiniz. Sesler bloğu da böyle. Yani işte nota vuruşunu yap falan. Bunlar çok kullandığımız şeyler değil açıkçası. Ama ihtiyacınız olduğu düzeyde kullanabilirsiniz. Kalem bloğu da kalem bloğu ile ilgili birazdan bir örnek yapacağım. Bunların hepsini hareket, görünüm, ses ve kalemi içinde barındıran basit bir örnek yapacağız. Umarım beğenirsiniz o örneği de. Hadi hiç vakit kaybetmeden o örneğe geçelim.